Suudi Arabistan'da bir kadının başına oldukça ilginç bir olay geldi. Suudlu elli beş yaşlarında Fatıma Abdülkadir isimli bir kadın Suud'da bir hastaneye gitti. Beyninden bir operasyon geçirecekti. Ameliyat günü alındı, ameliyat gerçekleşti. Fakat kadın ameliyattan sonra komaya girdi. Bilinci tamamen kapalı olarak tam yedi ay geçirdi. Bu süre zarfında doktorlar kadına birçok testler ve tahliller yaptılar. Defalarca röntgeni çekildi. Kalbine, beynine, kan değerlerine ve diğer organlarına defalarca bakıldı. Bütün değerlendirmelerin sonucunda kadının fiziksel olarak hiçbir sorunu olmadığı ortaya çıkıyordu. Doktorlar şaşkındı. Ne yapacaklarını şaşırmış ve kadından umutlarını kesmişlerdi. Doktorlardan bir tanesi kadının yurt dışında Almanya'da tedavi görmesi için gerekli girişimleri yaptı ve kadın Almanya'ya gönderildi. Fakat orada da hiçbir iyileşme göstermedi. Hala bilinci kapalıydı. Ameliyatın üzerinden tam yedi ay geçmişti. Günlerden bir gün oğlu yanında refakatçi olarak kalıyordu. Annesinin yanındaki sandalyeye oturmuş, onun komada olduğunu ve kendisini duymadığını bilerek şöyle dedi. Senin sesini özledim annem. Tam yedi aydır sesini duymadım. Hadi uyan artık anne, uyan. Uyan da oğlunun halini gör. Uyan da zavallı oğlunun yanında ol. Yemekten de uykudan da kesildim üzüntüden. Sonra şu ayetleri okumaya başladı. Ve kemiklere bak, onları nasıl düzeltiyor ve üzerini etle kaplıyoruz buyurdu. Artık o adam için durum açıkça ortaya çıkınca, biliyorum ki Allah kesinlikle her şeye kadirdir dedi. Adam bu ayetleri okurken annesi birden sağ elinin parmaklarını oynatmaya başladı. Sonra birden sanki uykudan uyanıyormuş gibi gözlerini açtı. Kadın yedi ay uyuduktan sonra hiçbir şey olmamış gibi uyanmıştı. Allah'a dayanıp güvenmek ne kadar da önemlidir. Hastalıkta, sağlıkta Allah'ın yaratmış olduğu sebeplerden farklı şeyler değildirler. Hastalar Allah izin vermediği sürece iyileşemezler. Allah'a sığınmak için sığınılacak zor bir durumun olması şart değildir. İyi ya da kötü her durumda Allah'a sığınmak gerekir. Nasıl ki hastalanmadan önce hastalıktan, ateşe girmeden önce ateşten, bela ve musibet gelmeden önce bela ve musibetten korunmak için Allah'a iltica ederiz. Ona sığınırız ve O'nun korumasına muhtacız. Bunun gibi şeytan bize zarar vermeden önce, şeytandan, şeytan gibi insanların tuzaklarına düşmeden önce, şeytan gibi insanların tuzaklarından Allah'a sığınırız. Ona iltica ederiz ve ondan yardım isteriz. Demek ki sadece zora düştüğümüzde değil, her durumda bu zora düşmekten de Allah'a sığınmak gerekir ve sürekli O'nun koruması altına iltica etmeliyiz. O halde her hal ve durumda O'na sığınmak imanın bir gereğidir ve kulluğun bir göstergesidir. Allah'a sığınma, O'na iltica etme, şeytanın azdırması ve saptırmasına karşı en önemli bir sığınak ve dinamiktir. Bu dinamiğin her halükarda kullanılması şarttır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı hastalıklara bazı ayetler, özellikle İhlas, Felak ve Nas surelerini okuduğu gibi ağrıyan yere elini koyup yedi kere Allah'ın adıyla bulduğum ve kurtulmak istediğim ağrıdan Allah'ın izzet ve kudretine sığınırım derdi. Hazreti Ayşe şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden birini hasta halde görünce onu sağ eliyle mesheder, sağ elini hastaya sürer. Allah'ım, ey insanların Rabbi, hastalığı gider. Bu kuluna şifa ver. Şifa veren sensin. Senin hiçbir hastalık bırakmayan şifandan başka şifa yoktur derdi. Kuşkusuz her şeyde Allah'a sığınmak yalnız meşru değil, memurun bihtir. Her konuda Allah'a dua edilmesi emredilmiştir.